Herkese merhaba sevgili Beşiktaşlılar. FERAHTV YouTube kanalımdan sizlere ilk kez merhaba diyorum. Ben Ferah Uzundurukan. FERAHTV YouTube kanalımda sıklıkla spor haberlerine dört büyüklerden hem transfer hem de ligle ilgili gelişmelere yer veriyorum. Ben eski bir spor gazetecisiyim, gazeteciyim aslında ve uzun yıllar spor servislerinde görev yaptım, çalıştım.
Hangi gazeteler, nereler?
Evet, <laughs> hemen onları da anlatayım. Sabah Spor, Fotomaç, Takvim, Yeni Yüzyıl, Yeni Bin Yıl gibi bütün gazetelerde başta spor servisi olmak üzere gazetecilik mesleğimi severek sürdürdüm. Şimdi de YouTube kanalımda hem kişisel gelişim hem de spor üzerine dört büyüklerle beraber oluyorum ve periyodik aralıklarla siz sevgili Beşiktaşlılar için de Beşiktaş haberlerini, transfer gelişmelerini bundan böyle FERAHTV YouTube kanalımda sizlerle paylaşacağım. Zeki Uzundurukan yanımda, futbol yorumcusu ve Fotomaç Genel Yayın Yönetmeni. Merhaba.
Merhaba, hayırlı uğurlu olsun YouTube kanalın.
Çok teşekkür ediyorum.
Kısa sürede büyük aşama kaydettin.
Evet.
Bir ekip de oluşturuyorsun. Görüyorum, farkındayım. Hem Beşiktaş, hem Galatasaray, hem Fenerbahçe, hem de Trabzonsporlardan oluşan muhabir kadron, haber ekibin.
Aynen. Trabzonspor tüm kulüplerimizden. Evet.
Bu işe güçlü bir şekilde girdin.
Evet.
Devam et çünkü tabii.
Çünkü hani gazetecilik kökeninden gelen bir çevrem var. Sporu da sevdiğim için ve sporun içinden de geldiğim için çevremin de yardımıyla spor haberleri üzerine yoğunlaşmaya çalışıyorum.
Tabii.
Şimdi
Seni yakından tanıyoruz. Şunu söyleyeyim, yani bugün spor kanallarındaki pek çok yorumcu ve muhabirlerle birlikte çalıştın.
kesinlikle.
Yani Levent Tüzemen'den Gürcan Bilgiç'ine, Fatih Doğan'ına kadar, Feridun Liderioğlu'na bir sürü, yani bunları sen anlat.
Evet. Erman Toroğlu.
Yani bir sürü var, yani anlatabilirsin bunları.
<laughs> Evet.
Haşmet Babaoğlu, yani
Evet. Sabah Spor'un istihbarat servisinde görev yaptım ki Fotomaç ve Sabah Spor istihbarat servisi spor gazeteciliğinde özellikle spor gazetelerinin can damarıdır.
Fotomaç'ın aynı zamanda.
Çünkü bütün haberler kesinlikle, kesinlikle evet, tüm şimdi söyleyince Hüsnü Çil <laughs> aynen öyle.
Rahmetli İlker Ateş, yani bunları ben de çalıştığım için tanıdığım en iyi Beşiktaşlılardan biriydi.
Dediğim gibi istihbarat servisleri bir spor gazetesinin can damarıdır. Bütün haberler havuz oradan toplanır ve bütün sayfalara haberler istihbarattan dağılır. Ama benim için spor gazeteciliği çok zevkli. Şimdi Beşiktaş'a gelecek olursak sevgili Beşiktaşlar, dün Beşiktaş'ta ani ve şok gelişmeler yaşandı. Teknik direktör Fernando Santos, evet, yollar ayrıldı.
Fernando Santos'la yollar ayrıldı. Evet.
Bu beklenilen bir şey miydi?
Ben şimdi sevgili Beşiktaşlılar eğer beni Fotomaç'tan ve yani Fotomaç'taki yazılarımı ve A Spor'daki yorumlarımı takip ediyorlarsa Gökhan Keskin'le katıldığımız Reha Kapsal'ın da olduğu bir takım oyunu programında şunu söylemiştim.
Bir sürü soru soracağım ama.
Bundan bir ay önceydi. Fernando Santos Beşiktaş'ta sezonu tamamlayamaz iddiasında bulunmuştum. Gökhan Keskin şiddetle itiraz etmişti ve şunları söylemişti Reha Hoca ve Gökhan Keskin. Sezon sonu yollar ayrılır ama sezonu tamamlar. Ben de demiştim ki Beşiktaş taraftarının duygularına dokunan, futbol takımının duygularına dokunan bir hoca değil Fernando Santos. Duygusuz bir hoca. Kenarda takım kazanırken de aynı duruşu sergiliyor, kaybederken de aynı duruşu sergiliyor. Bu hiç iyi değil. Mimikleriyle, taktikleriyle, oyun zekasıyla takıma hükmedemiyor demiştim.
Evet.
Beşiktaş taraftarının seveceği oyunu oynatmıyor demiştim. Beşiktaş taraftarı hala işte Sergen Yalçın'la yaşadığı şampiyonluktaki futbolu özlüyor. Şenol Güneş'le üst üste 2 yıl yaşadığı o şampiyonluktaki muhteşem futbolu özlüyor demiştim.
Güneş, evet.
O yüzden Fernando Santos'la bu sezon tamamlanmaz demiştim. Doğru da çıktı. Hatta ben bundan bir ay önce Beşiktaş'ın şu anki mevcut yönetiminde olan ağır toplarından biriyle konuştuğumda, sohbet ettiğimde yüz yüze o yönetici bana şunu sordu.
Evet.
Memnun musun Beşiktaş'ın oynadığı futboldan? Hiç memnun değilim. Beşiktaş taraftarı da memnun değildi demiştim.
Evet. Bir sönük başladı bu sezona Beşiktaş.
Ve tabii yönetici de şunu söyledi.
Evet.
Orada zaten her şey çözüldü. Biz de memnun değiliz dedi yönetici. Ben dedim tamam dedim. Yani Fernando Santos sezonu tamamlayamaz artık. Nitekim öyle oldu. Bence geç kalındı. Bence hiç getirilmeliydi. Getirilmemeliydi. Hatta o programda hani sezonu tamamlayamaz dedim ve şunu da iddia ettim. Beni iyi takip eden Beşiktaşlılar bilir.
Evet.
Beşiktaş'ı şu anda, yani önümüzdeki yıldan kastettim. Bu sezon kayıp sezon. Beşiktaş'ı şampiyon yapacak dünya üzerinde tek hoca var. O da Sergen Yalçın. Ne olup edip Beşiktaş Sergen Yalçın'ı getirmeli dedim.
Evet.
Tabii ki Şenol Güneş A+ bir teknik direktör. Son dönem işte hoca öğüten bir takıma denk geldiği için başarısız oldu, gitti Şenol Güneş. Ama Şenol Güneş iyi kadro yakalarsa yine Beşiktaş'ı şampiyon yapar. Çünkü iyi futbol oynatan, hücum futbolunu seven, Beşiktaş taraftarının duygularına dokunan iyi bir Türk futbolundan Fatih Terim'den sonra gelen A+ çok başarılı bir teknik direktör ve milli takımı çalıştırırken şunu söylemişti.
Evet. Kesinlikle.
Yani çok şaşırmıştı Trabzonsporlular bile. Beşiktaş için ben canımı veririm demişti. Beşiktaş taraftarı ve Beşiktaş için yani çok seviyor Beşiktaş'ı.
Çok derin bir söz bu. Çok büyük bir söz.
Beşiktaş taraftarı da Şenol Güneş'i çok seviyor.
Aynen.
Şimdi Serdar tabii kesinlikle.
Bir enerjileri tuttu.
Şimdi sezon sonuna kadar tabii ki Serdar Topraktepe ile devam etmek doğru karar.
Evet.
Zaten Serdar Topraktepe Beşiktaş'ın başında çıktığı maçları da kazanmıştı. Sonra Fernando Santos geldi ama Fernando Santos gibi hocalarla kısa dönemde başarılı olamazsın. Fernando Santos'a 3 yıl 5 yıl sabredersen başarılı olur. Yani kariyerini hiç tartışmıyoruz zaten. Şu anda gönderildi ama ligimizdeki en kariyerli teknik direktördü. Avrupa şampiyonluğu vardı.
Mutlaka.
Gitti. Ben yine de saygı duyuyorum. En azından şunu yaptı. Yani bunu Beşiktaşlılar çok iyi bilir. Burak Yılmaz söyledi. Rıza Çalımbay söyledi. Takımda inanılmaz bir disiplinsizlik vardı.
Hı hı.
Takım içten içe paramparça olmuştu. İşte Ghezzal'ın ayrı grubu, işte Abubakar'ın ayrı grubu, Türk oyuncuların ayrı grubu, gruplaşma 4'e 5'e bölünmüştü. O disiplini sağladı Ümraniye'de Fernando Santos. Bu anlamda önemli. Şimdi Hasan Arat yönetimi güçlü bir yönetim. Çok güçlü isimler var.
Evet, iyi bir isim Hasan Arat.
Tabii Mete Vardar'ı var. Hasan Arat zaten Beşiktaş'ı çok iyi bilen sporcu bir başkan. Diğer taraftan dediğim gibi Samet Aybabası var. Feyyaz Uçar var. Yani Beşiktaş'ın çok güçlü bir futbol camiasından gelen profili olduğu için ben
Evet, evet.
şimdi nokta atışı bir teknik direktör seçecekler. Bu teknik direktör birinci tabii onu
Evet, bunları soracağım. Yani hani sezon sonuna kadar şimdi
Serdar Topraktepe ile devam edecekler.
devam edecek ama evet,
Doğru karar. Takımı tanıyor çünkü. Yardımcı hocalık yaptı.
daha önce de birkaç maça çıkmıştı.
Tabii iki maça çıkıp kazanmıştı ikisinde.
Şimdi sezon sonunda mutlaka tabii yeni sezon için transfer çalışmaları yapacaklar. Özellikle teknik direktör çok önemli zaten.
Tabii.
Kim olur bu isimler?
Yani
Öngördüğün isimler var mı?
hiç maceraya gireceklerini düşünmüyorum. Fernando Santos da ağzı yandı Beşiktaş yönetiminin. Çok değerli A+ bir teknik direktör olmadı. Yabancı teknik direktörlerle kısa vadede şampiyon olamıyorsunuz.
Evet.
Jorge Jesus'u getirdi Fenerbahçe. Tonla para verdi. Başarılı olamadı, şampiyon olamadı.
Herhalde o bir enerji uymuyor, bir şey oluyor herhalde.
Hayır, ligi tanımak çok önemli.
Evet.
Yani bizim ligimiz farklı bir lig. Genel son dönemde Zico'dan sonraki bütün dönemde en son Zico ile Fenerbahçe bir şampiyonluk yaşadı. Ondan sonra hep yerli teknik direktörler şampiyon oldu.
Hangi isimler ön plana çıkar sence?
Birinci sırada ne olursa olsun şu anda Antalyaspor'u çalıştıran Sergen Yalçın. Sergen Yalçın sezon sonunda gel derlerse gelir. Yok işte şu konuşuluyor. İşte Samet Aybaba istemez. Yok Feyyaz Uçar istemez. Yok böyle bir şey kardeşim. Sergen Yalçın Beşiktaş'ın öz evladı. Beşiktaş gel derse gelir, git derse gider ve ben Türk futbolunun en zeki teknik direktör olduğunu düşünüyorum ve tarihin en zor şampiyonluğunu elde etti pandemi döneminde. İşte takımlarda 5 oyuncu Covid, 6 oyuncu Covid.
Evet.
Hiç unutmuyorum.
Taraftar gidemiyor maçlara, yasaklar var.
Tabii yani tabii ekonomik girdi yok, kulüplere para sıkıntısı var. O dönemde böylesine enerjisi düşük bir takımla ve mütevazi bir takımla, yani Ersin Destanoğlu o dönemde yabancı Kaleci alacaktı Beşiktaş yönetimi. Hayır dedi. Benim kalecim var dedi. Ersin Destanoğlu. Ve bir hikaye yazdı, mütevazi kadroyla şampiyon yaptı. Yani gelirse tekrar şampiyon yapar ki bu takıma Fernando Santos, Al-Musrati, Muçi gibi, Ernest Muçi gibi 10 milyon euronun üzerinde maliyetli oyuncular transfer etti.
Evet.
Yine transferler yapılacaktır. Sergen Yalçın da yok biz anlaşamayız, işte yok biz istemiyoruz derlerse ki yanlış yaparlar. İkinci sırada Şenol Güneş. Şenol Güneş gelir. Beşiktaş çok seviyor çünkü dinlendi hoca.
Evet.
Bir Güney Kore işi vardı. Güney Kore'ye gitme konusunda gel git yaşıyor Şenol Güneş. Orada bir dönem yaşadı. 1,5 yıl, 2 yıl çalıştı. Başarılı da oldu. Ben Şenol Güneş'in tekrar Beşiktaş'a geleceğini düşünüyorum ama birinci adayın hala Sergen Yalçın olması gerektiğini düşünüyorum ama tabii ki bu kadro hoca öğüten bir kadro.
Sergen Yalçın diyorsun. Evet.
Bu kadrodan çok oyuncu gitmedi. En başta Aboubakar.
Evet, transfer çalışmaları var mı Beşiktaş'ta?
Mutlaka var. Mutlaka var. Yani Samet Aybaba'nın izlediği çok oyuncu var.
Bunları da zaman içerisinde yine Zeki Uzundurukan'la konuşacağız transfer hareketlerini, çalışmalarını.
Tabii. Tabii. Yani Beşiktaş'ın çok değerli yerli oyuncularla görüştüğünü de biliyorum. Bunları şimdi burada açıklamayayım. Yani teknik direktör konusu çünkü.
Evet, şu anda Santos konumuz.
Başka videolarda sonraki röportajlarımızda paylaşırız Beşiktaş taraftarıyla.
Tabii. Hepsini konuşacağız periyodik aralıklarla.
Tabii senin de zaten haber kaynaklarından burada yani anlatırsın.
Ben de araştırıyorum.
Ama bugün konumuz teknik direktör olduğu için Beşiktaş taraftarı yeni sezonda teknik direktörümüz kim olacak diyor. Ben birinci sırada Sergen Yalçın olduğunu düşünüyorum ki biliyorum. İkinci sırada da Şenol Güneş var. Bunların dışında isim olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Yani iki hoca da Beşiktaş'ta başarılı oldu, şampiyonluk yaşattı.
Evet.
Tekrar şampiyonluk yaşatır. Çok değerli teknik direktörler ama ben olaya profesyonelce baktığımda, duygusal olarak baktığımda Beşiktaş tribünleri Sergen Yalçın istiyor şu anda ama Şenol Güneş'i de istediklerini biliyorum.
Evet. İki isim de taraftarla, camiayla bütünleşmiş bir isim.
Tabii. Tabii. Taraf, yani, aklın yolu bir.
Evet.
Ya bu hocalar Beşiktaş'ta başarılı oldular. Şenol Güneş de çok disiplinli bir teknik direktördür. Çok çalışan bir teknik direktördür. Sergen Yalçın çok zeki bir teknik direktördür. Beşiktaş'ta iki hocanın da çok başarılı olacağını düşünüyorum. Beşiktaş, yani Fernando Santos'tan daha kötüsü olmaz. Öyle söyleyeyim. Çok duygusuz bir hoca. Çok böyle sert mizaçlı bir hoca.
Evet.
Evet, disiplini sağladı ama sırf disiplin değil. Oyunculara mimikleriyle, duygusal yönden, taktiksel yönden dokunamadı.
Evet.
Takımın içine giremedi. Hep böyle takımın dışında kaldı Fernando Santos. O yüzden kaybetti.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Evet.
Beşiktaş yeni sezonda şampiyonluğun en güçlü adaylarından biri olacaktır. Serdar Topraktepe ile de Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı alırsa hiç şaşırmam.
Evet, Ziraat Türkiye Kupası da hedefi şu anda Beşiktaş'ın ve oradaki şeyi devam ediyor zaten.
Çünkü takımı çok iyi tanıyan bir Tabii. Tek hedefi diyelim yani şu anda. Yöneticilerin dediği biz bu sene Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olacağız diyorlar.
Oradaki şansını nasıl görüyorsun Beşiktaş'ın?
Mesela Fernando Santos'ta bir kusur daha var. Beşiktaşlıların, Beşiktaş'ı iyi takip edenler bilir. Al Musrati 2 haftadır hazırmış. Hoca oynatmıyor. Yani kulüp doktoruna sorduklarında Hasan Arat, Başkan Hasan Arat nesi var, niye oynamıyor diye sorduğunda kulüp doktoru hiçbir şey yok.
Evet.
2 haftadır hazır, hoca oynatmıyor şeklinde görüş belirtmiş.
Hmm.
Çeşitli dedikodular var. Ben teyide muhtaç bir bilgi. Yanlış anlamasın Beşiktaş taraftarlar. Hani bu iddialardan biri Al Musrati'nin orucunu tuttuğu ve Fernando Santos'un da buna karşı çıktığı, o yüzden oynatmadığı iddia ediliyor. Ama bu iddia, bu doğru olamaz.
Evet.
Çünkü bence Al Musrati'nin yani oruç tutmasına, ibadetini yapmasına kimse karışamaz. Saygı duyulur. Ben de çok saygı duydum.
Mutlaka.
Gözümde değeri arttı. Çok değerli bir oyuncu.
Tabii.
Fenerbahçe geçen yıl yani yaz transfer döneminde 15 milyon euroya para teklif etmesine rağmen Al Musrati'yi transfer edememişti. Beşiktaş 12 milyon euroya transfer etti ve 4 yılda ödeyecek bu Musrati'nin bonservisini.
Evet.
Hedefi büyük Beşiktaş'ın. Hasan Arat yönetimine de güvensinler. Mete Vardar'a güvensinler. Çok değerli transferler yapacaklar.
Evet.
Yerli kalitesi çok yükselecek. Takımdan da hatırı sayılır derecede oyuncular gidecek. Bunu da söyleyeyim. Yeni bir Beşiktaş kuruluyor. Beşiktaş kurulurken hangi oyuncuları transfer edecekler? İşte sen burada anlatırsın zaten.
Ben araştıracağım. Zeki Uzundurukan'la zaman zaman konuşacağız ve gelişmeleri buradan Ferah TV YouTube kanalımdan bildireceğiz zaten.
Tabii. Evet. Evet. Evet.
Beşiktaşlı taraftarlar kanalımı takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Alarmlarınızı açın lütfen. Bildiriler telefonunuza gelsin ki haberleri kaçırmayın diyoruz.
Evet.
Peki şimdilik bu kadar sevgili Beşiktaşlar. Yine gün be gün, an be an gelişmeler oldukça Ferah TV'de sizlerle beraberiz. Teşekkürlerimle iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.